Bir koridor odasını işlevsel bir eve dönüştürelim. Modellere takıntılı küçük John, babasının parasını hep model almaya harcadı. Sinirlenen babası onu evden kovdu. Şimdi kedisine bile dar gelen küçük bir koridor odasında yaşıyor. Öfkeli John, odayı şöyle yeniden tasarlamaya karar verdi. Önce duvara tam boy gardırop yap, üstte asma, altta çıkarılabilir mevsimlik yatak bölmesi olsun. Hiç okumadığı kitapları üste koy, projektör ve priz ekle. Yatak için galvanizli çelikten bir çerçeve yap. Duvara sağlam vida, üstüne ahşap kaplama ve rahat bir şilte koy. Günlük Kore dizisi izlemek için yatağın üstüne projeksiyon perdesi tak. Altına, iş sonrası LOL oynaması için çekmeceli yüzer masa monte et. Yanına buzdolabı koy. Böylece istediği an dondurma yiyebilir. Duvara dolaplar yap. Tezgaha yıkama için lavabo entegre et. Altı çamaşır makineli, sebze tabak yıkama, üstü ocaklı mini mutfak. Üste baharatlık bölmeli aynalı dolap monte et. Yanına tuvalet malzemeleri için ayrı bir dolap ekle. Yere fayans döşe ve alaturka tuvalet kur. Fayansları duvarlara uzat ve duş başlığı tak. Tavana ısıtıcı, köşeye küçük John'un ayakkabı dolabını monte et. Cam bölmelerle kuru ıslak alan yap, mahremiyeti artır. Model figürleri için dolaplar yap, en sevdiğini sergile.